Duymadın sesimi, sürünüyorum. Ne bir sevenim var, ne seven bir kalbim, ellerin bağrında. Perişan kaldım bir gün değil sana. Her gün yalvardım, duymadın sesimi, sürünüyorum. Duymadın sesimi, sürünüyorum. Sürünüyorum.
Evet, duymadın sesimi, sürünüyorum. Hem sürünüp hem oynuyorum ben de.
Evet.
Değişik bir şey oldu bu. <laughs> Evet.
Burada çaldım.
Kısa bir reklam arası verdik. Yine sizlerleyiz. Gitarımızı yerleştirsin Yasin Bey. Sohbetimize devam edeceğiz. Bu arada 2 dakika oynadım ama nefesim gitti. Ay.
İyi oynadın bu arada.
Evet, yok. Müziğe dayanamıyorum. Pek beceremesem de oyun oynayabiliyorum.
Evet.
Evet, şimdi Besyo ile alakalı biraz sohbet edelim. Sonrasında isteklerimiz varmış. İlkay Turhan bizden istek istemiş. Bundan sonraki çalacağımız şarkı İlkay Turhan'a gidecek.
Tamam yapalım.
Evet, Besyo'ya nasıl başladın? Nasıl öğretmenliğe kadar geldin? Bununla alakalı bilgi verelim. Bunun okuyacak arkadaşlarımız vardır. En azından onlara buradan bilgi aktaralım. Neler oluyor, neler yapıyorsun, neler gerekiyor. Çünkü benim bildiğim kadarıyla Besyo'yu kazanmak için sadece ÖSS gerekmiyor, değil mi?
Tabii, tabii.
Onun bir parkur sınavı vardı.
Tabii böyle mülakatı var. O mülakatı geçmek zorunda. Ben dilersen şuradan başlamak istiyorum, işin mutfağından yani ana kısmından.
Tamam.
Öncelikle <sighs> Besyo'yu okumak isteyen gençlerimizin hayalinde iyi bir sporcu olmalı önce. Örnek bir sporcu olmalı. Yani düz bir yaşantısı olması gerekiyor. Yani sporu sevmeli daha doğrusu. Yoksa Besyo dilde kazanmak yani kolaydır ama o sınav atmosferine girip yaşadığın zaman gerçekten çok farklı bir duygu. Yaşayan biri olarak, evet, yaşayan biri olarak ben yani bunu sizlerle paylaşabilirim. Belli bir puan alıyorsun ama puan alırken şöyle bir durum var. Yani insanların bence şu anda belki tam yermeyeceğim ama beden eğitim ve spor yüksek okuluna bakış açısı çok farklı. Ben Besyo mezunuyum, gurur duyuyorum. Böyle bir bölüm okuduğum için gerçekten mesleğimi de zevkli bir halde yapıyorum, yani zevk alıyorum. Keyifli bir meslek. Ama işte barajı aşayım, gideyim, sınava başvurayım, işte parkura gireyim. Bunlar gerçekten zor ya. Yaşamak lazım. Çünkü yaşamadığın zaman yaşamayan bir kimseye bunu anlatamazsın ya. O duyguyu. Çünkü Bir sınav ardından bir sınav daha yaşıyorsun yani.
Evet.
Şimdi ÖSS'ye giriyor adaylarımız, arkadaşlarımız. Ne yapıyor? Sınavda işte belli bir puan aldıktan sonra ben işte 5 liraya girerim psikolojisiyle. Ya puanına güveniyor ya iyi bir sporcu sporculuğuna güveniyor. Olmuyor yani ya. Çünkü orada puanı ne kadar yüksek alırsan biraz da işte dediğim gibi altyapın olacak, spora ilgin olacak, sportif yeteneklerin olacak yani. Onları sergilemen lazım.
Belli bir yaş olması gerekiyor mu peki?
Yok, yaş sınırı yok. Yaş sınırı yok. Yani giriyorsun bugün daha önce işte bu sınava 5 sene, 6 sene, 7 sene belki daha fazla üst üste giren adaylarımız var, arkadaşlarımız da var. Bunda dediğim gibi hedef çok önemli. O hedefe doğru çalışmak, elinden gelen en iyisini yapmak. Ama her şeyin dediğim gibi başı iyi bir puan alacaksın. Daha sonra mülakatı da iyi geçeceksin yani sonuçlandıracaksın.
Mülakatlarda zaten hazırlıyorlar öğrencileri, değil mi?
Yani hazırlıyorlar. Mülakatlar kolay değil. Ben açık konuşayım. Ben futboldan girdim. Birçok spor dalımız var. Gelişmekte olan spor dallarımız var. Onlardan açıldı. Yani eskiden 5 Beden Eğitimi ve Spor Okulu okumak gerçekten beden bölümlerine girmek zordu. Ben kendi açımdan şahsi fikrimi söylüyorum ama şimdi şu 2011'den sonraki jenerasyon, hatta onu da dahil edebiliriz. Gece bölümleri de açıldı. Yani puanı alacaksın, parkuru yapacaksın. Yani devletimiz gerçekten her türlü imkanı sağlıyor. Girecek sınava, kazanacak yani. Ha dediğim gibi parkuru iyi yapması lazım. Bu asıl olan branş parkuru işte. Bunun futbolu var, handbolu var, basketbolu var, atletizmi var, güreşi var. Ondan sonra dağcılığı var, voleybolu var. Var da var yani. <laughs> Birçok spor dalı sayabilirim.
Yani tercih de çok diyorsun.
Tabii. Ama dediğim gibi bilgi alanı iyi olduğu bir spor branşını belirleyip ondan hazırlanacak. Tabii bu da ÖSS'den geçiyor. Yani ne kadar iyi bir puan alırsan rakiplerine göre onlardan daha iyi önde oluyorsun yani. Bir adım da belki daha fazla getirisi var, katkısı var. Şimdi şöyle bir durum var. Az puan alıp da bölümü kazanan yok mu? Var. Az puan alıp da bölümü kazanan arkadaşlarımız da var. Yüksek puanlarla bölüm kazanamayan arkadaşlarımız da var yani. Bu yaşadığım için söyleyeyim tekrar çevremden. Burada belki beni izleyenler ya da sınava hazırlanmakta olan adaylarımız varsa onlara küçük bir bilgilendirme yapayım. ÖSS'lerini sağlam tutup işte o 2,5-3 aylık süre zarfında sınava iyi hazırlanmaları gerekiyor. Yani hem fiziki açıdan hem de psikolojik açıdan bunları söyleyebilirim.
Evet, peki sporun sen sürekli yapıyorsun. Hayatında olumlu bir şeyi vardır. Yaşam tarzı haline de getirmesi.
Ya. Hayatımda tabii olumlu yönleri var sporun. Şöyle söyleyebilirim. En azından kötü alışkanlıklardan korudu beni. Yani kötü alışkanlığım derken işte ne bileyim
Tütün ürünleri değil mi?
Yani bence tabii yani yani o aslında sağlığa zararlı veren bir madde.
Yani sigara diyoruz, evet. Maalesef kötü bir alışkanlık.
Kötü alışkanlık derken ekran başında izleyenler yanlış anlamasın yani. Sigara içen insanlar kötü anlamda demek istemiyorum ama sağlığına zarar veriyor.
Ya tabii ki kötü şeyleri var, yok değil.
He. Yani sporun bana getirisi hem psikolojik açıdan hem de fiziksel açıdan bayağı bir katkısı var yani. Kendimi daha zinde hissediyorum. Yapacağım işleri daha verimli yapıyorum. Ne bileyim işte <clears throat> kendime olan güvenim daha da artıyor. E, daha ne söyleyebilirim ki? Spor hayattır ya.
Evet, ben de buradan sporu yaşam tarzı haline getiren arkadaşlarımın ne kadar sağlıklı olduğunu görebiliyorum. Tabii ki biraz çalışan insanlar için daha zor bu. Ama zaman ayırmak da lazım.
Tabii.
Yani sen şimdi Besyo'da okumuşsun, beden eğitimi öğretmenisin. İster istemez o spor senin yaşam tarzı haline gelmiş ama bizler için, yani çalışanlar için söylüyorum. Bir daha zor. Yani zaman sıkıntısından dolayı daha zor.
Yani o monotonluktan kurtarmanız için kendinizi, yani herkesin kendine göre bir stresi var, yani iş yükü var. İşte sosyal hayatı olsun, ev hayatı olsun, iş hayatı olsun, özel hayatı olsun. Ya biz şunu düşünüyoruz, şu mantık bence yanlış. Ya zaten ben işte bakıyorsun arkadaşımız işte ya zaten spor yapıyorum ben, görüyorsun işte sabahtan akşama kadar merdiven in çık gibisin ya da işte evraklarla uğraşıyor. Bu spor değil midir işte ya da bu bilinçli yapmak lazım ya. Yani bilinçli yapmak lazım. Bunu yaparken e, belli bir saatimizi ayırmamız lazım. Çünkü fizik olarak hazır olmadığın zaman ister istemez psikolojik olarak da hazır olmuyorsun yani. Olamıyorsun. Bir yerinde daha ilerleyen dönemlerde şimdi belki çıkmaz ama birçok birçok tutukluğa meydan verebiliyor işte. Sakatlıklar olsun, hastalıklar olsun. Yani spor insan yaşamının ömrünü uzatmaz bence ama sağlıklı kılar. Daha zinde bir vücut yapısına sahip olursun. Daha hızlı düşünürsün. Çok koşarsın, geç yorulursun
Güzel bir örnekti, evet.
diyebilirim yani.
Bu arada albümle alakalı çok konuşamadık. Albümünde kendi eklediğin, kendi yazdığın şarkılar vardı, değil mi?
Evet. Bana ait olan eserlerim var. Arkadaşlarıma